Gözaltına alınan yirmi dört şüpheliden biri olan Nevzat Bahtiyar çocuğu kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklandı. Jandarmadaki ifadesinde, amca Salim Güran'ın kendisinden, küçük çocuğun cansız bedenini iki yüz bin lira karşılığında dereye bırakmasını istediğini öne süren Bahtiyar, savcılık ve hakimlikteki ifadelerinde ise Güran tarafından ölümle tehdit edildiği iddiasında bulundu. İlk ifadesinde, battaniyeye sarılı çocuğu alıp, çuvalın içerisine birlikte koyduk diyen ve Narin Güran'ın cansız bedenini aracıyla doğrudan Ertutmaz Deresi'ne götürdüğü anlatan Bahtiyar, bu ifadesini de değiştirdi. Salim Güran ile Narin'in cesedini kendi aracına yerleştirdiklerini belirten şüpheli, daha sonra ben kendi ikametimde Narin'in cesedini tek başıma çuvalın içerisine yerleştirdim dedi. Nevzat Bahtiyar, hakimlikteki ifadesinde olayla ilgili şunları anlattı. Narin'in cesedini derenin kenarına bıraktığım zaman üzerine bir taş koyduğumu hatırlıyorum. Cesedin bulunduğu çuvalı suyun kenarındaki doğal kayanın dibine yerleştirdim, üstüne bir taş koydum. Dışarıdan bakınca orada bir şey olduğu anlaşılmıyordu. Savcılıkta verdiğim ifademde geçen Salim'in bana dediği Arif'in kızını öldürdüm. Sen de bu cesedi alıp yok edeceksin. Yoksa seni ve aileni öldürürüm şeklindeki ifade doğrudur. Daha önce ifademde bu durumdan bahsetmemiştim çünkü Salim Güran'dan korkmuştum.